Merhaba arkadaşlar. Doğa Gezgini kanalına hoş geldiniz. Bakın yukarıda dikkatimi çekti. Doğal taş aramaya gitmiştim ama kreç taşı karşıma çıktı ve çeşmede dinlendim. Ve arkadaşlar yukarısı gri toprak dikkatimi çekti. Şimdi oraya gideceğim. Size bir fikir daha. Bilen arkadaşlar var mı bilmem. Su aşağıdan mı çıkar, tepede yukarılardan mı çıkar? Aşağıdan diyenlere tam tersi işte arkadaşlar. Bakın çeşme oradan yapmış ama suyu buradan böyle almışlar. Ben yukarı nereden geldiği belli değil ama şu tahminim oradan bayağı herhalde gidiyor mu gitmiyor mu yoksa oradan mı bilmem. Konumuza gelelim arkadaşlar. Benim konum biliyorsunuz doğal taş, maden. Şimdi beyaz manyezit taşına denk geldim arkadaşlar. Çok güzel tesbih olur bunun. Karıncaların yuvasını bozdum. Özür dilerim onlardan. Geri kapattım hemen. Bakın şurada hemen suyun geldiği yerinde de ve pembe manyezit arkadaşlar var burada. Beyaz manyezit var. Havli taşı kadar çok güzel arkadaşlar. Tesbih olur bundan. Arazinizde varsa tesbih yaptırmanızı size tavsiye ederim. Bakın suyun çıktığı yer çeşme nerede? Bayağı yüksek. Şu gri yer dikkatimi çekti. Oraya çıkacağım. Bakın arkadaşlar su tabralardan çıkmış ki. Bu suyun olduğu yerde olur arkadaşlar bu ot. Biz buna çayır otu deriz. Sulak yerlerde çıkar. Ve size tekrar bir bilgi daha. Evet. Kum taşı kille karışık arkadaşlar. İçindeki parıltılar beni bile çoğu zaman yanıltmıştır. Gümüş madeni diye arkadaşlar hiçbir şey değil. Çünkü çok denedim. Bakın nasıl parlıyor.
Kırdım, yıkadım bunlar arkadaşlar suyla beraber gidiyor. Bu mika şist, mika. Onun parıltısı. Havli taşında kalmıştık. Evet. Galiba burası hep. Bakın arkadaşlar. İnanın şu şey olsaydı alırdım yani. Kamera görüyorum bilmiyorum. Büyüteçte göstermeye çalışıyorum size. Hemen bakın parıl parıl parlıyorlar. Sanki dersin ki gümüş. Bazıları sarımsı. O kadar yoğun ki. Yine de ben bir deneme yapayım arkadaşlar size. Bunun da pili bitmek üzereydi ama. Bakın arkadaşlar, metalik olsaydı bu. Buna öterdi kocaman kaya. Demek ki metalik hiçbir şey yok bunda. Bakın hemen yüzüme nasıl tepki veriyor. Konumuza gelelim arkadaşlar. Havli taşında kalmıştık. Bakın hep kireç taşının olduğu yerlerde de arkadaşlar bu. Bakın işinin güzelliğine, şahane bir tesbihlik ve dekorasyon taşı. Kat kat arkadaşlar. İşlenmeye çok güzel gelir. Sert bir taş. Ve kil taşı. Pembe oluşumu dikkatimi çekti dedim bir bakayım. Yanılmamıştım. Ama içinde maden yok ne yazık ki. Mikaşist var. Bakın arkadaşlar, tonlarca gayanın içinde. Bura böyle komple kum taşı ama hep mikaşist. Şimdi manyezit taşının, bakın arkadaşlar bakın. Bir de çıkabilirsem İşte size arkadaşlar kil taşı, manyezit oluşumları değişik renklerde, pembesi, beyazı. Şuraya da çıkayım da arkadaşlar size. Madem yaptık bir iyilik, kendi adımıza da yapalım bari, size de faydalı olsun. Arkadaşlar bazıları tez kırılıyor ama bazıları çok sağlamdır. Kurşun gibi vın diyor çekici yediği zaman. Bunun sağlamlarından çok şahane tesbih ve dekorasyon amaçlı. Bakın arkadaşlar çok sağlam bunlar. Allahu Teala nasıl yaratmış? Demek ki burası, bu damar böyle bakın ta tepeye kadar çıkıyor arkadaşlar. Yukarı doğru gidiyor. Böyle böyle batış. Aslında oradan bu yana diye düşünür insan ama tam tersi arkadaşlar. Dalga buradan mı buralara yığmış böyle. Belki bunun derinliklerinde hangi madenler var? A, U, F, A, G. O arkadaşlar, böğürtlene denk geldim ama şansımdan hiç bir tane yok. Şurada karamık ağacının çalısı. Kurban olduğum Rabbim taşın içinde neler bitirmiş bakın. Oh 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 oh. Bu ne arkadaşlar? Bilen var mı? Ardıç ve ardıç tohumu. Daha tam olgunlaşmamış. Bunun bir ayı, 1,5 ayı var arkadaşlar olgunlaşması için. Çok güzel tadı vardır. Kaynatın bunun çayını için arkadaşlar. Prostata bilmem neye çok çok iyi gelen bir ardıç tohumu. Ve iğne uçlu arkadaşlar. Allah-u Teala taşların içinde bile bunu besliyor. Rızkı veren Allah. Der ya, taşın içinde Kurdun, böceğin rızkını veren benimdir. Bakın arkadaşlar, ne güzel oluşum. Tam bir manyezit deposu. Tabii arkadaşlar bunun oluşumu kalsiyum karbonat, aynı kireç taşında olduğu gibi, fakat acayip basınca maruz kaldığı için bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Oluşumu sanki böyle bir iş makinesi çalışmış, açmış orayı. Damar mı aradı artık? Gerçekten aşını aşını böyle mi oluştu bilmiyorum. Hemen şu karşısı kireç taşı var orada. Oraya da gittim. Şu tepelerin bazıları kireç taşı, bazıları manyezit taşı. Bu tepe böyle arkadaşlar. Demek ki dünyanın tersine battığı zaman oradan vurduğu dalga bu taşları böyle kalsiyum karbonatları ne bileyim işte dalgayla kil, çamur, çakıl bu tarafa doğru böyle yatırmış arkadaşlar. Bu şekil böyle bakın. Kil karışımı, kalsiyum karbonat, kireç katılaşmadan oluşan manyezit oluşumu. Arkadaşlar şöyle dikkatimi çekti. Böğürtlen ve ardıç ağaçları başka yerde fazla yok. Demek ki bu kalsiyum karbonat ve kireçle karışık olan manyezit, kireç taşı, ne bileyim kil Demek ki arkadaşlar acayip şey tutuyor, nem. Tuttuğu için bu ağaçlar burada böğürtlen ve ardıç yaşamış. Bakın orada cılız çalılar var. Onlar pek gelişmemiş ama ardıç başka yerde yok. Şu karşıdakiler alıç, ahlat, meyveleri yok. Bakın orada kurumuş. Ama Allahu Teala bu taşın içinde demek ki bunları taşın neminden bu ağaçlar burada, çalılar besleniyor. Bakın arkadaşlar ne güzel druze yapmış. Ipıl ıpıl yanıyor. İşte size manyezit tesbihlik harika oluşum ve harika druze var. Bakın rengi pembe, lacivert. Çok şahane rengi var. Burası böyle arkadaşlar. Bir damar halinde böyle. Demek ki şu 20 metre 30 metre var. 30-40 metre 50 metreden sonra bir daha başlıyor böyle katman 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 katman. Ben izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar çevrenizde bu taştan bulursanız çok şahane tesbih olur. Yarı değerlidir ama sağlamdır, şifalıdır. Sinan Yaman'ın bir gençliğini onun kanalında izlemiştim. Güzel bir tesbih yapmış. Aynı havlu taşı gibi bembeyazdı böyle arkadaşlar. En azından sizi kalp krizinden korur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağ olun, var olun. Teşekkürler.